Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 6. ünite ile ilgili soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Bir tane tarama testi, iki tane zenginleştirme testimiz var. Artık ne kadar zamanımıza göre bakacağız. Hepsini bir derste mi veya bölebiliriz. İlk sorumuzla başlayalım biz. Arya'nın kitaplarının 5 eksiğinin yarısı Berat'a veriyor. Arya'nın başlangıçta kitaplarının sayısı A olduğuna göre Berat'a verdiği kitap sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arya'nın A tane kitabı var. Arya'nın 5 eksiğinin, Arya'nın 5 eksiğinin yarısı. A'nın 5 eksiğinin yarısı bakın. Bu yarısının 5 eksiği. Bu zaten iki katı. Bu da saçmalamış. Evet, o yüzden ya burada nın ninler çok önemli. Nerede keseceğiz? Arya'nın 5, neden Arya'nın diyorum? Arya'nın 5 eksiğinin yarısı. A eksi 5 bölü 2. Tamam. İfadesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1, 2, 3, 4. Terim sayısı 4'tür. Katsayılar toplamı 5'tir. Katsayı, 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 katsayı. Artı 5 eksi 5 birbirini götürür. 3, 2 daha 5 doğru. Sabit terim 2'dir doğru. Katsayılarından biri 4'tür yanlış. Hangi katsayı 4? Yanlış. Demek ki yanlış öğrenmiş dersi veya o gün okula gelmemişti. İkinci soru. N kilometre yol alan bir deniz taksisinin ücreti 10 artı 4 N TL'dir. Buna göre 35 kilometrelik bir mesafe giden Ahmet Bey kaç TL ödeme yapar? Yani N yerine 35 yazacağız. 35 ile 4'ü toplayacağız. 4 kere 5 20 elde var 2. 4 kere 3 12 elde 14. 140. 10 TL daha 150 TL. Neden 10 TL daha? Mutlaka taksiye binmişsinizdir veya ya ailenize ya annenize babanıza binmişsinizdir. 10 TL açılış ücreti gibi düşünün yani. Taksiye adımınızı attınız 10 TL bindi. Yani açılış ücreti. Taksimetre açılış ücreti. Yukarıdaki şekil örüntüsünün 6. şekildeki nokta sayısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane. Burada kaç tane artıyor? Zaten bu vardı değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 artıyor. O zaman 16 olacak. Tamam o zaman. 5 artıyor 21, 5 artıyor 26, 5 artıyor 31. O zaman 31 olur arkadaşlar. Dördüncü sorunun doğru cevabı B şıkkı. Neden saydınız hocam? Adım sayısı az olduğu için sayı verdim. Artık kural kullanmadık. Birinci adımda bir tane, ikinci adımda 3 tane, üçüncü adımda 2, 4, 5 tane.
2n eksi 1 mi acaba? 2 kere 1 2, 1 çıktı 1. 2 kere 2 4, 1 çıktı 3. 2 kere 3 6, 1 çıktı 5. A şıkkı. Bu kadar. Kural bu. Neden 6? 6'da mıyız? Sözde kodu verilen algoritma aşağıdaki problemlerden hangisinin çözümü için hazırlanmıştır? Bir benzin deposunda 30 litre benzin vardır. X litre benzin kullandığında depoda kaç litre benzin kalır? He, tamam bu. A şıkkı. İlk şıkta vermiş. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Çok sağ ol. TL ne alaka yani, değil mi? Aynen. 7 ne diyor? Bir tostun fiyatı X. Bir bardak çayın fiyatı Y. Tostun toplam fiyatı 5X. Çayın toplam fiyatı 5Y. Demek ki 5 tost 5 çay içmişler. Yani 5 tost yemişler, 5 çay içmişler. Tamam mı? Tamam. O zaman X 110 TL diyeceğiz. O zaman X 110 ise 5 kere 110 550. Çay 40 TL ise 5 kere 40 90 mı? 5 kere 5 kere 4 20, pardon bir dakika, yani çok kötü oldum. Pardon. Ve 200 200 tamam. 5 kere 4 20 200. İkisini topladığımızda 750. Doğru cevap C şıkkı. Yani bir grup arkadaş, yani 5 kişi bir kafeye gitmişler. Artık neyse bir yere gitmişler. Her biri birer tane tost yemiş. O yüzden 5x, 5 arkadaş olduğu için 550 ve 200 şeklinde toplam parada 750. 7 bu kadar. 8'e bakalım. 8 var mı? Ha, 8 de var. Ne diyor bu şimdi? Şöyle yapsak acaba uygun mudur? Biraz daha büyütebiliriz sanırsam, değil mi? İlk adımındaki sayı 3'tür. Doğru. Çünkü neden? Yani ilk adım 3 demiş. İkinci adımındaki sayı 10'dur. Neden hocam? Bak 7 7 artıyor, gördün mü? 7 7 artıyor. İkinci adımındaki sayı 10'dur. 1 2 doğru. O zaman A gider, C gider. Kuralın genel örüntüsü 7n eksi 4'tür. O zaman 3, 10, 17 diye gidiyor. 7n eksi 4 mü? Birinci adım 7 kere 1 7, 4 çıktı. 3 sağlıyor. 7 kere 2 14, 4 çıktı 10. Harika. O zaman hepsi doğru. Hepsi doğru arkadaşlar. Gerçekten hepsi doğru. Hepsi doğru yani, yapacak bir şey yok değil mi? Güzel vermişler. Devam edelim arkadaşlar bence. Bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Yukarıda tahtada yazılı cümlelere karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olamaz? 2 katının 5 fazlası. 2a artı 5. 3 fazlasının 2 katı. 3 fazlasının 2 katı. 3 katının 1 eksiği. 3 katının 1 eksiği ama bu yok. Nerede? Yok. O arada kaynamış. Yazık.
Yukarıda karışık olarak verilmiş kelimelerle oluşturulan cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bir sayının 3 eksiği 4 katı. Bir sayının 3 eksiğinin 4 katı veya bir sayının 4 katının 3 eksiği. O zaman o da olur. Bir sayının 4 katının 3 eksiği. Tamam. 4a eksi 3 arkadaşlar. Nın nini yanlış kestik. 4a eksi 3 olacak. Doğru cevap C şıkkı. Bakın nın ninler çok önemli. Nın nin deyip geçmeyin. Gerçekten önemli. Nerede kesişeceğinizi biliyorsunuz. Bir sayının 4 katının 3 eksiği. Bir sayının 3 eksiğinin, o zaman 3 eksiğinin 4 katı derdi değil mi? Bakın nın nin yanlış tespit ettik başta. Nın nin çok önemli bu tür şeylerde. Devam. Niye devam değil? 3 kere 3 9 1 çıktı. Yanlış. 18 3'e bölersek 6 doğru. C şıkkı yani ne yapabiliriz değil mi? Çok uzatmıyorum arkadaşlar artık bunlar hani şey. Bir sayının 2 katının 1 eksiği. Bu ilk. Bir sayının 3 katının 2 eksiği. Hayır. Bence B şıkkı bu olamaz. Bir sayının 2 eksiğinin 3 katı. 2 eksiğinin 3 katı. Bir sayının bir fazlasının 4 katı. Bakın parantez yapmasının sebebi bir sayının bir fazlasının 4 katı dediği için B olmaz. B yok yani burada. Şuna benzetmeye çalışmış ama olmamış. O bir sayının 3 katının 2 eksiği demek şu demek. 3A eksi 2 demek. Bu 2 eksiğinin 3 katı. Evet. Yukarıdaki birbiriyle bağlantılı şekilde A eşittir 5 için evet. İlk kere 5 10, 6 da 16 doğru. 3 ve 4'ten çıkamayız artık. 3 kere 5 15, 1 çıktı. 14 ama ya. Neyse. Demek 2'den çıkmak istemiş. Yanlış. Yanlış yani. Burada doğru başladık. Son golü yanlış attık. Yaşları ardışık çift doğal sayı olan 3 kardeşin en küçüğü A yaşında olduğuna göre en büyüğünün yaşını veren cebirsel ifade. Ardışık çift doğal sayı. Yaşları ardışık. O zaman birincisi A ise aradaki fark A artı 2'dir. Bir sonraki de A artı 4'tür. Neden hocam? Çünkü ardışık çift doğal sayı diyor. A, A artı 2, A artı 4. Çift doğal sayılar nasıl gider? 2, 4, 6, 8. Yani aradaki fark 2'dir yani. Tamam. Evet. Şimdi birinci masa 4 kişi. İkinci masa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kişi. Bu arkadaşlar şey sorusu.
LGS sorusu. Bu hatta daha önce çözdük bunu galiba, değil mi? Bir başka, yani çok eski eski kanalda çözmüştüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 6, 8 diye gidiyor. Tamam. Tek sıra halinde birleşen 8 masanın etrafında kaç kişi oturabilir? 8 masa. Birinci adımda 1 masa, ikinci adım 2, 3 masa. O zaman 8. adım diyor. 8. adım diyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Nasıl kuralı vereceğiz o zaman, değil mi? 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 diye gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 18 kişi oturur. Bu kadar. Kural bulmakla uğraşmadık çünkü 8 masa diyor zaten. Birinci adım bir masa, ikinci adım iki masa, üçüncü adım 3 masa diye gittiği için 8. adımda da 8 masa olacak. Devam. Aşağıda yüksekliği 60 santim olan trafik konisi verilmiştir. Bu trafik koni üst üste yerleştiğinde aşağıdaki görünüm elde ediliyor. N tane koninin üst üste yerleştirilmesi oluşan yüksekliğin santimetre cinsinden cebirsel ifadesi. Birinci adımda 60, ikinci adımda 80, üçüncü adımda 60, 80, 100 pardon. O zaman deneyelim. 2 kere 1 2, 40 daha 60. 2 kere 2 4, yani 40, 40 daha 80. A veriyor. A şıkkı. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Evet. Evet. Devam ediyorum. Haydi bakalım. Birinci ve dördüncü soruları böyle yapacakmışız. Bu algoritma çevre uzunluğu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir kenar uzunluğu x, n çarpı x'tir o zaman bence. Çünkü çevreyi öyle hesaplıyoruz. Çevre öyle hesaplıyoruz yani. Ne diyor bana? Bir kenar uzunluğu ile kenar sayısını çarp diyor. X 15 olarak verilen bir düzgün yedigeni için. O zaman x 15, n de 7. Yedigen olduğu için 7 kere 5 35 elde var 3 105 olacak. Doğru cevap C şıkkı. Çok güzel. Akış şemasında ile gösterilen kısma aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yazılabilir. Düzgün çokgenin çevre uzunluğu, çevre uzunluğu. A şıkkı o zaman. Yani <laughs> ilk şıkka yazmışlar değil mi? Düzgün çokgenin çevre uzunluğu. Onu hesaplatıyor bana değil mi? Bak şuradan bakın bir ipucu size. Şurada neyi hesaplatıyorsa buraya o yazacak. Çıktı. Çünkü bana neyi işlem yaptırıyorsa adam onu çıktı ister yani değil mi? Mantıklı olan o. Düzgün çokgenin çevre uzunluğu hesaplattıysa bana demek ki çevre uzunluğunu istiyor yani.
Herhangi bir düzgün sekizgende x'in hangi değeri için çevre uzunluğu 96 santim olur? He. Sekizgen. O zaman 96'yı 8'e böleceğiz arkadaşlar. 1 kere 8 8, 16, 12. 12 santimse bir kenar uzunluğu 12 santimse o zaman düzgün sekizgende çevresi 96 olur. Çünkü bir düzgün çokgenin çevre uzunluğu bir kenar uzunluğu ile kenar sayısının çarpımıdır. Sekizgense o zaman 8'de neyi çarparsak 96 olur diye sormamız lazım. Şimdi bu örüntünün ilk adımındaki şekil aşağıdakilerden hangisi olabilir? 3 tane olması gerekiyor. B şıkkı. Yani ilk 3 diyor. 3 gir diyor yani. İkişer ikişer artacakmış. O zaman kural ne olur? Birinci adımda 3 tane. İkinci adımda 5 tane olacak o zaman. 2n artı 1 olur kural. Çünkü 2 kere 1 2, 1 daha 3, 2 kere 2 4, 1 daha 5. Aynen. Aşağıdakilerden hangisi bu örüntünün herhangi bir adımda kare sayısı olamaz? Ha, bunu vereceğiz. 2 kere 5 10, 1 daha 11, 16 olamaz. Çünkü hep tek sayı gitmesi lazım. Bakın 2n artı 1 ya gençler. 2 kere 6 12, 1 daha 13. 2 kere 8, 2 kere 9 18, 1 daha 19. Ama 16 olamaz. Çift sayı olmaz. Bu örüntünün 8. adımındaki kare sayısı 4. adımındaki kare sayısına kaç fazladır? Yazarsınız. 2 kere 8 16, 1 daha 19. 8. adımda 19 tane var. 4. adımda 2 kere 4 8, 1 daha 9. Aradaki fark 10. Bir dakika ama. 8. adımdaki kare sayısı 4. adımdaki kare sayısından kaç fazladır? Niye yanlış yaptık? O zaman pardon, yanlış oldu. 2 kere 8 16, 1 daha 17. Özür dilerim. Bu ben 9. adım sandım. 2 kere 8 16, 1 daha 17. 4. adım 2 kere 4 8, 1 daha 9. O zaman 8. 8 tamam. Kusura bakmayın, yerine yazdık. Çok kolay arkadaşlar. Bakın herhangi bir sıkıntı yok. Ben sizlerin zaten hiçbir konuda zorluk yaşamayacağınızı düşünüyorum. Çünkü sizler bizlere göre daha gençsiniz artık. Yani burada bakıldığı zaman yaş olarak bizler sizden daha yaşlıyız. O yüzden sizlerin beyni daha aktif çalışacak. Hani biz burada dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Anlaşılmayan bir kısım olursa her zaman sorabilirsiniz. Evet, biz bir sonraki dersimizde son temamıza geçeceğiz. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.